Konuşmanı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte suya kafa sokma challenge yapacağız. Soruları halam soracak. Annem de e, kimin olduğunu söyleyecek.
Hangisi daha yaramaz?
Aa!
Hangisi huysuz? Hangisi telefonla çok oynar? Hangisi sokağa kaçar? Hangisi laf dinlemez? Hangisi sorumluluğunu bilir? Hangisi kavga eder? Hangisi annesine yardım eder? Hangisi kardeşiyle ilgilenir?
Ömer. Arkadaşlar e, şu anda ben kapanış yapıyorum. Az evvel bir video çektik. Suya kafa sokma challenge. Arkadaşlar biz acayip eğlendik bu şey e, bu videoyu çekerken. Kesinlikle sizin de yapmanızı arkadaşlar tavsiye ediyorum. E, sonunda küçük bir talihsizlik oldu. Kardeşim tarafından su devrildi ve döküldü. Arkadaşlar dediğim gibi soruları halam sordu. Annem de kimin cevapların kim olduğunu gösterdi. Ee, arkadaşlar bunun dışında söyleyecek hiçbir şeyim yok. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.